Uranyen Astrolog Berna Müldür YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beklenen video geldi. Uçak kazasıyla alakalı e, bin dokuz yüz doksan altı yılında Karayip Adaları'ndan kalkan bir uçak, e, uçaktaki e, bir arıza sebebiyle de pilotaj, pilotaj hatası olarak da e, okyanusa çakılıyor. Hostes olan bir kişi bu uçuş ekibinde aslında uçması gerekirken e, o uçuştan alınıyor ekip olarak, farklı bir ekip konuyor uçağa e, ve kendisi bu durumdan kurtuluyor. Şimdi burada hep soru sorulur ya işte, e, tamam, e, zaten biraz sonra bakacağız. Gökyüzünde bu uçak kazasıyla alakalı bir etki var oluyor ki zaten bu olay oluyor. Peki kimlerin hayatı için bu geçerli oluyor? E, kimin hayat, kimin haritasında eğer e, bu uçak kazasında ölüm vaat ediyorsa o kişi maalesef o uçağa binmekten kurtulamıyor. Ama eğer kişinin haritasında uçak kazasında ölmek yoksa ya da e, ölüm zamanı o zamana denk gelmiyorsa e, o uçağa binmiyor arkadaşlar. Şimdi beraber bu kazayı ve e, bu hostesin durumunu inceleyeceğiz. Şöyle kısa bir açıklama yapacağım. Olay altı Şubat bin dokuz yüz doksan altıda akşam yirmi üç kırk ikide Karayip Adaları'ndan uçak havalanıyor. beş dakika sonra da e, uçaktaki bir arıza sebebiyle e, ve yine pilotların e, durumu e, idare edememesinden kaynaklı e, yaptığı bir takım hatalardan, yani internetten alınan bilgiyle uçak düşüyor ve yüz yetmiş altı yolcu e, vefat ediyor. Şimdi bu hostes olan kişi uçacakken, bu ekipteyken e, yıllık iznini kullanması gerektiği için uçuştan alınıyor. Ve buradaki e, uçacak olan hostes bir arkadaşı da diyor ki sen buradan uçuşu seviyorsun Karayip Adaları'ndan. Hani sen yıllık iznini kullanma, ben gideyim, e, sen burada kal, bu uçuşa git. E, o da ben olabilir diyor. Annesini arıyor. Annesi diyor ki Olmaz diyor, geleceksin, ben seni çok özledim diyor. Hatta annesi ağlıyor. O da annesinin ağlamasına dayanamıyor. Gidiyor arkadaşına diyor ki ben hani iznimi kullanacağım. E, burada kalamam diyor. Ve bir gün önce zaten e, ekip olarak dönüyorlar. Ve o ekip e, uçağa biniyor. Şimdi öncelikle tabii ki gökyüzündeki bu duruma bakmak gerekiyor. Şöyle yapalım. O gün nasıl bir gündü? Şimdi ben Uranyen Prensip'e bakacağım. Burada tabii ki birçoğunuz burayı çok karışık görüyorsunuz. Fakat hiç merak etmeyin. Aslında bu bu kadar karışık değil. Nasıl klasik astroloji e, hiç bilmeden öğreniliyorsa Uranyen de aynı şekilde klasik astroloji temeli olan kişiler bu haritayı e, yaklaşık on aylık bir eğitim süresince okumayı öğrenebiliyorlar. Şimdi burada uçakla alakalı olduğu için durum, e, Icarus şurada çiziyorum astrolojiyle ilgilenenler için. Icarus on dokuz derecedeymiş ve bunun kardinal eksenine bakıyoruz. Uçağın düşüş anını ben işaretledim. Evet. Burada Neptün bir takım yanılmalar, Atropos sonlanma, Shiva plütonik durumlardır. Yani ses getiren plütonik durumlardır. Ee, Arakne burada bir takım karmaşık durumları anlatıyor. Ee, şans noktası var. Bu şans noktası her zaman da şansı değil, şanssızlığı da ifade edebiliyor. Ee, tabii ki bunu Icarus'un kardinaline baktığım zaman görüyorum. Ama bunun haricinde yine bakın sadece transite bakarak konuşuyorum. Ee, ben neye bakmalıyım? Böyle bir aksiyonu görmemek için Mars'ın kardinaline bakmalıyım. Mars'ın kardinaline baktığım zaman e, o zaman dışarıya bakıyorum. Bu transit harita Jüpiter'le birlikte çalışıyor. Mars ve e, hızı her türlü araçları anlatan, hız yapan araçları anlatan Phaeton asteroidi var burada ve tam o kardinal eksende bir güneş tutulması olmuş. Ve güneş tutulmasının tam karşısında da Hopi asteroidini görüyorum ki Amerika kıtasını gösterir. Şimdi burada geliyorum kişinin natal haritasına. Yani bu e, güneş tutulmasıyla alakalı kaza anını gökyüzünde yakaladık. Amerika'daki kaza anı. Hades de var. Bu da ölümü gösteriyor zaten. Ve bakalım kişinin haritasına nasıl bir etkisi var. Ee, bir kere burada Uranüs Mars orta noktası var ilerletim haritasında. Ee, bu da e, kazaları gösterir.
Ve kişinin tam güneşinin kardinal ekseninde ve M C'si, kariyeri, güneş canı, e, ve vertex'te kadersel durumlar. Yani sonuçta kaderinde böyle bir şey yok. E, çünkü neden? Natal'a baktığımız zaman bakın herhangi bir ölümle ilgili bir etki görmüyorum ben. Eğer burada bir Satürn'ü, Plüton'u görsem, e, bununla ilgili bir takım durumları görsem tam natal haritasında, o zaman bu kişiye etki yapabileceğini, böyle bir şeyi düşünürüm. Aynı zamanda kişinin şu ortadaki haritası, bakın o içte natal, ortada progres, dışta da transit var. Ben ilk önce bu üçlü haritayı açtığım zaman ortadaki e, ilerletilmiş ayına bakarım. İlerletilmiş ayı Merkür'le birlikte, e, Merkür'le birlikte tam partil ka- e, karşıtlık yapıyor. Karma asteroidi de var burada ve oradan bir kardinal çizdiğimde aslında olay burada çok net bir şekilde görünüyor. Bakın tam üzerinde Satürn var ve Toro var. Yani zaten e, arkadaşları vefat ediyor. Onların cenazesine gidiyor. E, artık nasıl bir okyanusa düştü, nasıl bir cenaze yapılıyor, şeyler bulunuyor mu onu bilmiyorum ama e, bana anlatılan bu şekilde. E, ve aynı zamanda da e, burada yine gökyüzünde bir ay tutulması var. E, yani o gün uçağın düştüğü gün ve anda yine transit haritaya baktığımızda e, Koç burcunun on dört derecesinde bir ay tutulması oluyor ve Satürn Toro orayı tetikliyor o günde ve uçağın e, tam düştüğü e, saatlerde e, bu bu şekilde görünüyor. Ve bu kişinin haritasında ben Lilith'i görüyorum. Bakın böyle tarak gibi görünüyor. Seçimleri gösteriyor. Bu kişi ne yapmış? Bir seçim yapmış. Ve yine Natal'ında Orpheus var. Cenaze törenlerini anlatır. Ölümü de anlatır. Pandora e, bir anda gelişen, sürpriz gelişen bir durumu anlatır. Bakın sürpriz bir şekilde uçağa bine, binmiyor. Ve yine kişinin Natal'ında Sphinx var. Yıllarca kendine sormuştur. Bu nasıl oldu? Hani ben oradan nasıl kurtuldum, değil mi? İnsan kendine sorar ve bunun cevabını da veremez. E, haritada Sphinx'i gördüğümüz zaman bunun cevabını bilemeyiz, veremeyiz. Ve Odysseus, yolculuklar. Bakın tamamen olay kişinin natal haritasında olayı anlatıyor. O, e, Odysseus yolculukları, konu ne? Yolculuklar. Seçim, e, sürpriz durumlar, cenaze törenleri ve bunun üzerinde Satürn'ün kardinal ekseni ve transitteki e, bu arada öğrencilerim şimdi görürler bunu. Hocam niye Icarus'u e, şey Kronos'u söylemediniz derler. Kronos da uçakları anlatır. Yüksekten düşmeyi de gösterir. Ve e, burada e, Merkür Jüpiter orta noktası var aynı zamanda. E, Merkür iletişimi anlatır. Ay anneyi anlatır. E, Merkür de burada bakın e, Progres Ay Merkür'le tam karşıt açıda o ay e, annesiyle ters düşüyor fikir anlamında. Ama e, annesine dayanamıyor ve çünkü burada Niobe var. Annemin ağlamasına dayanamadım diyor. Hibris de kadersel. Onun üzerine orada kalmak istemiyor. İznini kullanıyor ve o uçağa binmiyor. Yani bu kadar, bu kadar nokta atışı. İşte soruyor, soruluyor ya klasik astroloji ile Uranyen astrolojinin farkı. Şöyle söyleyeyim, birçok kişi eğitimlere geldiğinde klasik astrolojide zaten sadece temel seviye eğitiminiz olması bunu öğrenmek için yeterli. E, fakat kişi temeli, ortayı, ileriyi bitiriyor fakat hala daha haritada bir şey göremiyorum diyor. E, bunun için tabii ki e, yıllarca eğitim almak gerekiyor. Hani klasikte işte sabit yıldızları bilecek, her şeyi bilmesi gerekiyor. Ee, biz Uranyen'de bunu çok e, basit bir şekilde, yani ilk beş ayında zaten doksanlık haritanın okuması öğreniliyor. Buradaki kardinal eksen okumaları öğreniyor, orta noktalar. Bakın burada transneptünyenlerle de konuştum. Çok kafanızı karıştırmamak için çok fazla da detaylara girmedim. Burada zaten çok şey daha görebilirim ben. Ee, hatta şöyle o güne de bakabiliriz. O gün nasıl bir gündü? Evet, ona da bakacağız şimdi. Ee, sonrasında bu asteroidler, bakın Ikarus dedim, uçakları anlatıyor. Odysseus yolculuklar dedim. Hopi Amerika kıtasını gösteriyor. Mesela burada Poseidon'a bakabiliriz. Poseidon e, denizleri, okyanusları gösterir. E, okyanusa düşmüş. Cenaze törenleri dedim. Orpheus'tan bahsettim. E, Sphinx dedim, nedenini bilemedi ama bir şekilde bu uçuşa gitmemiş. E, Ay Merkür dedik, işte Merkür annesiyle iletişim kurdu. Ay annesi duyguları ağır bastı. Niobe gözyaşı, üzüntü, ağlama dedim. Yani bütün senaryoyu biz burada transit haritada okuyabiliyoruz. Asteroidleri bildiğimiz zaman kolaylıkla. Ama asteroidleri öğrenip Transneptünyenleri öğrenip bunu doksanlıkta da tabii ki bakılabiliyor. O, ama farklı senaryolar çıkıyor. Şimdi biz burada hem e, Temel beş temel açıyı klasikte gördüğümüz beş temel açıyı burada görüyoruz. Kavuşum, kare karşıtlar, sekstiller, üçgenler. Aynı zamanda bunları da kırk beşlik ve yüz otuz beşlik açılarla birlikte yorumladığımız için bu da bunlar da eylemi anlattıkları için yani e, biz burada e, o gün e, bir uçak kazası olduğunu bir kare açıyla görebiliriz ama işte onun orada uçağın düşmesi, e, o anda işte burnunu mesela e, aşağı indirmesi gerekiyormuş da pilot gaz vermiş, kalkmış, öyle çakılmış zorladığı için. Mesela böyle bir hikaye okudum internette. E, işte onu mu yapacak, onu mu yapacak şeklinde e, durumlardan biz bunun detaylarını burada görebiliyoruz. Bir de şu var, e, Uranyen astrolojiyi asteroid ve transneptünyen sanıyorlar ve diyorlar ki ben asteroid ve transneptünyenleri biliyorum, ileri seviye geçebilir miyim? Hayır, e, burada orta noktaları, doksanlık kadranı trans, e, la birlikte okumayı öğrenmek gerekiyor. E, tabii ki bir de Uranyen astrolojide bu gördüğünüz yaklaşık yetmiş asteroidi, altmış beş yetmiş asteroidin birbirleriyle okunmasını da öğreniyoruz. Bir de rektifikasyonu. Mesela ben bu kişiye doğum saati için rektifikasyon yaptım. O yıl bu durumu yaşayacağını rektifikasyonunda da gördüm. Bu da çok önemli. Uranyen rektifikasyon çok basit bir tekniktir ama kesinlikle Uranyen olmak <laughs> gerekiyor. Onu da söylemek istiyorum. Aynı zamanda bitirmeden önce Güneş'in kardinaline bakmak istiyorum. Bu arada bunun gibi benim başka yaptığım e, kanalımda videolar var. İşte ava giden avcıların hikayesi, e, kuyuya düşen çocuk, beşinci kattan atlayıp ölmeyen adam, üçüncü kattan düşen kız yine e, kurtulmuş. E, bunun gibi e, videolarım var, izleyebilirsiniz. E, bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoya like yapmayı, altına da yorum yapmayı unutmuyoruz ki bu örnek haritalar e, bu şekilde devam etsin. Evet. E, bir de o günlük nasıl bir gündü ona bakıyoruz. Bakın güneş, güneşi görüyoruz. E, Admetos engel, yaşama, yaşam enerjisi engel. Blokaj, Atropos sonlanma, tam güneşle birlikte. Shiva plütonik durumlar ve e, Nemesis suçlanma. Evet, yani zaten e, hukuki bir süreçte başlamış e, hava yollarıyla alakalı. Niobe'yi burada da görüyoruz. Gözyaşı, üzüntü, ağlama.
E, Mnemosyne hafızalardan silinmedi. Sphinx yine bazı şeylerin nasıl olduğu bilinememiş. E, ve burada bakıyoruz başka. Evet. Zeus var kardinal eksende. Yani burada e, o günün nasıl bir gün olduğu görünüyor. Ve gelelim hostesin haritasına, nasıl bir gün? Evet. Karma. Burada demek ki karmasında bu olayı e, yani bu o uçakta <laughs> olmamak vardı diye düşünüyorum kesinlikle. Evet. E, şimdi asteroidlerin içerisinde Apollo Apollo asteroidi en neşeli asteroiddir. E, Burada bu Apollo'nun da bir şekilde, ha bu arada iyimser davranışları da anlatır. İyimser davranmış, hani arkadaşımı gitsin e, kendimi kalsın durumunda. E, fakat burada tabii ki annesi ağır basmış. Proserpina, bakın, anne çocuk ayrılığıdır. Anne gel seni özledim diyor burada Proserpina E, ve Merkür telefonla konuşuyor ve bu durumdan kurtuluyor. Bu arada Hekate'yi görüyorum. Hekate de olayın gece olduğunu gösteriyor. E, Güneşin kardinalinde. E, tabii ki arkadaş, yani bu hostes de bu e, şeyi e, e, haberi gece alıyor. Bu şekilde bütün ayrıntısına kadar bunu görebiliyoruz. Evet, üzücü bir olay fakat hayatın içerisinde olan yaşanmış bir durum. Kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ederim. Hoşça kalın.